Evet. Amcalardan biri daha geldi. <laughs> Bu amcalardan biri dediğim, en çok istediğim, aslında ilk siparişi verdiğim Obi-Wan'dı. En son o geldi. <laughs> Çok garip. Bu Obi-Wan olmalı. Bir de şey var. Star Wars ışıklı panosu var. O daha gelmedi. O da şu anda kargo yolda, her an kapı çalabilir hatta, bekliyorum. Obi-Wan'ı dün almak istedim. Sürat kargoya gittim ama vermediler. Dediler ki dağıtıma çıkması lazım. Direkt buradan veremeyiz dediler. Onun ayaklarına kadar gelmişim. Evet, Obi-Wan amca. İşte Obi-Wan amca. Çok güzelmiş ya. Vallahi de güzelmiş ya. Sonunda ya, normalde aslında Obi-Wan'ı satıyorlardı. Birçok yerde vardı Obi-Wan da. Büyük, çok büyüktü. Ama sanki bu da mı büyük acaba ya? Allah Allah, ben bunu 15 santimlik olarak aldım ama bayağı büyükmüş bu ya. Çok büyüktü, bir de elektronikti. Işın kılıcı kırılmış ve yapıştırılmış mı acaba? Biraz yamulmuş ışın kılıcı. Ha, ışın kılıcı sabit. Sabit. Evet, ışın kılıcı sabit ve şuradan ne yazık ki yamulmuş. Gelirken mi yamuldu acaba? Yoksa kırıldı da mı yamuldu bilmiyorum. Kırmak da istemiyorum. Normalde şöyle düzgün durması lazım ama ışın kılıcı sabitmiş. Elinde duruyormuş. Işın kılıcını alamıyoruz yani elinden. Olsun, sıkıntı yok. Ama bu niye yamulmuş ya? Düzelmez mi acaba? Bir süre şöyle tutarsak belki düzelir. Evet, gördüğünüz gibi harika bir Obi-Wan. Tam istediğim gibi. Ama dediğim gibi sanırsam 15, yani ben normalde 20 santimlik figürler alıyorum biliyorsunuz. Bu sanki biraz büyük gibi geldi bana 20'den ama harika. Obi-Wan'a çok benziyor. Tip çok iyi. Gördüğünüz gibi harika. Çok güzel yapmışlar. Yüzünü çok iyi yapmışlar. Şu kılıcı da düzelttikten sonra harika. Ben memnunum. Memnun kaldım. Çok güzel. Dediğim gibi işte elektronik bir Obi-Wan satıyorlar. Birçok yerde var. Onun boyutu çok büyüktü. Bir de pahalı tabii. Elektronik olduğu için ışığı falan yanıyor yani. Sesli falan. O yüzden de onu almak istememiştim. Uzun bir süre aradım. Sonunda dolaptan bunu buldum. Gerçekten de memnunum. Çok güzel. Şu kılıcını düzeltmemiz <laughs> lazım sadece. Bir yerde bir tutmak lazım şöyle. Isıtıp mı yapsak diyorum ama o zaman da zarar veririz. Neyse, düzelir inşallah. Evet, şimdi bunu figürlerimizin arasına koyalım bakalım. Sanki biraz uzun gibi geldi bu bana ama. Evet, biraz uzun gibi. 15 santim diye şeye yazmışlar ama bence bu 20'den fazla gibi. Bir de ölçmek istiyorum, bakayım.
Evet. Koleksiyonumuzun içine koyduk. Ama dediğim gibi bu biraz devmiş. <laughs> Ya şunların yanında çok büyük kaldı. Ölçtüm, 29 santim çıktı. Bunlar 20 santimlik figürler. Ben aşağı yukarı 15-20 arası zannettim bunu ama bu amca bayağı uzun çıktı. 29 santimmiş. Neyse, artık böyle olacak. Yapacak bir şey yok ama gerçekten çok memnunum. Sadece biraz kılıcı yamuk. Onu da bir şekilde düzelteceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.